Merhaba sevgili izleyiciler. Çok acayip, çok değişik bir maç oldu ve Fenerbahçe Benfica'ya elendi. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Fenerbahçe'nin Benfica'ya elenmesinde anormal bir durum yok. Futbolda olabilecek bir şey. Benfica çok güçlü bir takım. Hemen her sene Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takım. Fenerbahçe'de 2009'dan beri Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen bir takım. Burada bir sorun yok. Maçta 1-0 bitti. Yani eğer çok iyi bir Fenerbahçeliyseniz ama ne bileyim bir yakınınızın bir düğünü var, bir şey var, hastalandınız, bir şekilde maçı izleyemediniz. Skora bakıyorsunuz 1-0. Az farkla kıl payı kaçmış tur diyorsunuz değil mi? Hayır, öyle değil işte. Ya bu maçın normal sonucu belki 5-6 olabilirdi. Ama Fenerbahçe'nin şanslı bir günüydü, öyle söyleyelim. 1-0 bitti. Şimdi neden oldu, nasıl oldu, buraya işler nasıl geldi, bunu konuşmak gerekiyor. Daha önce de konuştuk aslında, her programda bölüm bölüm bir şeyler konuşuyoruz. İyi yapılanı, kötü yapılanı. Aslında toplamda ne yapıldığına bakmak lazım. Fenerbahçe bundan sonra Avrupa Ligi'nde oynayacak. Avrupa Ligi'nde belki puanlar toplayacak, yine geçen sene olduğu gibi ilerilere gidecek ama burada sadece Şampiyonlar Ligi'ni kaybetmedi Fenerbahçe. Sezon başından bu yana, daha doğrusu sezon hazırlıkları başladığından bu yana kulüp içinde yaşanan, hem kulüp üyeleriyle yönetim arasında yaşanan, hem yönetimle Jose Mourinho arasında yaşanan sıkıntıların iyice böyle nasıl diyelim harlandığı bir noktaya geldik. Yani bu elenmenin, bu elenişin asıl sonucu bu bence. Yoksa dediğim gibi Fenerbahçe'nin bu ne ilk elenişi ne de Benfica'nın ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne gidişi. Burada ne oldu? Önce bu maça bakalım. Bu maça baktığımızda Fenerbahçe'nin maçın ilk yarısında ne yaptığını anlamak mümkün değildi. Neden değildi? Hani şunu diyoruz işte, kaleyi bulan şutu yok. Ya sorun kaleyi bulan şutu olup olmaması da değil. Şöyle yani Jose Mourinho geçen seneki Galatasaray derbisini de deplasmandaki gol yememe üzerine kurmuştu ve bir şekilde başararak çıktı oradan. Şimdi Fenerbahçe'nin benfica karşısında ilk yarıdaki oyununda Benfica'ya verilen 7-8 tane net fırsat var. 2 gol sayılmadı. Tamam, haklı olarak sayılmadı. Ama anlık olarak orada birer doğru hamle yapılsaydı benfica tarafından yine gol olabilirdi. Livakovic'in çıkardığı, ilk yarı için konuşuyorum. Daha maçın başında çıkardığı pozisyon var. İşte Pavlidis'in kale dibinde atamadığı var. Efendim yine öyle kaçan goller, dokunulamayan toplar. Maçın ilk yarısında Fenerbahçe güya savunma yaparak çıktığı maçta rakibe tonlarca pozisyon verdi. Kendisi gidemediği gibi ileriye rakibe bu kadar pozisyon vermiş oldu. Yani bir kere burada şunu söylemek lazım. Jose Mourinho'nun maç başı planı Hiç tutmadı. Tahmin ediyordum ben. Hepimiz tahmin ediyorduk Duran'ın oynamayabileceğini ama Talisca'yı oynattı. En-Nesyri ile birlikte. Onu beklemiyordum. Belki orta sahada bir ekstra adam İsmail olabilirdi. Çünkü ilk yarı Fenerbahçe'nin orta sahası o kadar geçirgendi ki <coughs> ellerini kollarını sallaya sallaya geldiler. Sağdan soldan, sağdan soldan, ortadan. Şöyle söyleyeyim. İlk yarıda Fenerbahçe çok şanslıydı. Bir tek şanssızlığı vardı Fenerbahçe'nin. O da o sayılmayan ilk golde Semedo'nun sakatlanışı. Yani Semedo'yu kaybetti Fenerbahçe. İşte Çağlar girdi. <coughs> Pardon. Çağlar girdi. Mert Müldür sağ tarafa geçti. Ama yani o oyunu çok değiştirecek bir şey değildi bence. Hani Semedo'dan yararlanabilirdi Fenerbahçe. Bu bir şanssızlıktı. Ama onun dışında Fenerbahçe hakikaten ilk yarıda ne yaptığını bilmez bir haldeydi. Orta sahada iki pas yapamadı. Szymański zaten bütün maç çok kötüydü. Defansta Freddy, Amrabat'ı yani çok dağınık bir orta saha. Savunma, duran toplarda savunma devamlı adam kaçırdı. Devamlı pozisyon verdi. Yani Fenerbahçe'nin ilk yarıda ne yapmaya çalıştığını kimse anlayamadı. Ben de anlayamadım. Yani Mourinho ne yapmaya çalıştı ilk yarıda? Bence çok önemli bir soru bence. Ne yapmaya çalıştı? Yani Benfica'yı nasıl analiz etti? Bunu sadece benim orta saha oyuncu bana alınmadı diyerek anlatabileceği bir şey değil o plan. Sahadaki plansızlık. Maçın ikinci yarısında da Mourinho gerekli değişiklikleri yapana kadar çok değişik bir şey olmadı. Yine bir kafa topunu çok iyi çıkardı kaleci Livakovic. Ama onun dışında Fenerbahçe yine aynı dağınık haldeydi. Ne zaman oyuncu değişiklikleri yapıldı? Duran girdi, efendim Oğuz girdi. Fenerbahçe bir 10 dakika gerçekten futbol oynamaya çalıştı. Orada herkesin gerçekten hani dedik ki hani çıkmayan candan umut kesilmez. Şu ana kadar 65-70 dakika fecaat oynayan takım bir anda doğru değişikliklerle, doğru dokunuşlarla yorulmakta olan Benfica'nın üzerine gitmeye başladı. Ama orada da işte Talisca'nın atılması Fenerbahçe için maç bitiverdi. Bir 10 dakika, bir En-Nesyri'nin direkten dönen topu Fenerbahçe için maç bitiverdi. Maç başındaki tercihlerinde Livakovic tercihi birçok kişiyi gördüm sosyal medyada. Acaba penaltılara bırakmak için bırakacağını inandığı için mi, maçın gideceğini inandığı için mi Livakovic oynattı? Bence İrfan Can'ın, sadece bunu tahmin ediyorum, İrfan Can'ın Benfica'nın yoğun baskısı, tribünlerin yoğun baskısında sıkıntı yaşayabileceğini düşündü ve oraya daha tecrübeli, daha gün görmüş bir ismi koymak istedi Livakovic'i. Belki de neredeyse şakayla karışık Jose Mourinho'nun bu maçtaki tercihler arasında en doğru tercihi, tek doğru tercihi neredeyse Livakovic oldu. Szymański maç boyu hakikaten sahanın en kötü oyuncularından biriydi. Bir ara en son sol bekteydi. Yani Brown çıktı, o oynamaya devam etti. Bu kadar çok top kaybı yapan bir oyuncu olarak. Çok büyük o da performansta düşüklük gösterdi. Talisca çok eleştirdim. Çok gelişi konusunda hala sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'ye uymayan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yeteneklerine rağmen. Ama bugün çok çalıştı, çok gayret gösterdi. Yani Fenerbahçe'de bir şeyler yapmaya çalışan ender oyunculardan bir tanesiydi. O da biraz talihsiz bir ikinci sarı oldu. O ilk sarıyı belki görmemesi gerekiyordu. Ve atıldı. Diğer taraftan En-Nesyri yine çok gayretliydi. Ama yani En-Nesyri tek santrfor oynarken En-Nesyri'nin orta yapıyor olması kadar acayip bir şey ben görmedim. Yani bu ilk kez olmuyor. Sezon başından bu yana birçok maçta konuştuk bunu. Yani En-Nesyri'nin işi o penaltı noktası çevresinde olmak, kendisine orta yapıldığında aynı direkten dönen topta olduğu gibi kafayı vurmak. Ama o orta yaptığında kime ortayı yapıyor? Talisca da içeri girmediğinde orada yeterli oyuncu yok. Gerekli oyuncu da yok. Bunu başarabilecek, o topu vuracak oyuncu da yok. Yani Fenerbahçe açısından çok acayip ve kötü bir deneyim oldu bu karşılaşma. Onu söyleyeyim. Yani maçın sonucunun 1-0 olması futbolla ilgili bir şey. Yani futbol böyle bir oyun. Şimdi yönetim kısmına gelirsek. Şöyle düşünelim. Eğer Fenerbahçe bu Kerem Aktürkoğlu meseleleri hiç olmasaydı. Şunu konuşacaktık bu maçtan sonra. Deminden beri konuştuklarımızı konuşacaktık. Artı diyecektik ki ya abi yönetim Mourinho'yu eleştirebiliriz. Kadroda işte şunu oynattı, bunu oynatmadı. İrfan Can niye girmedi hiç oyuna? Hiç bilmiyoruz yani bunları. Ondan sonra ama abi siz de gerekli orta saha oyuncusunu, gerekli kanat oyuncusunu almadınız. Niye almadınız? Niye geç kaldınız? Yani hala iki kuruşun hesabı mı yapılıyor? Başka bilmediğimiz başka bir şey mi var? Bunu dememiz gerekiyor. Ama bir de üstüne Fenerbahçe'nin almaya çok yaklaştığı ama bir türlü Benfica ile anlaşamadığı alma konusunda Kerem Aktürkoğlu gidip Fenerbahçe'yi eleyen golü attığı anda yani o zaman bu Mourinho'ya da yazılmaz, bu oyunculara da yazılmaz, hata yapan oyunculara da yazılmaz, bu yönetime yazılır. Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gol. Eğer onu alamıyorsanız başkasını alın. Yani büyük bir rezalet bu yani.
Ya belki de gelecek hafta Kerem Aktürkoğlu'nu açıklayacak Fenerbahçe. Neye yaradı? Benfica'yı Şampiyonlar Ligi'ne soktu Kerem Aktürkoğlu. Tabii ki sokacak bu arada. Yani Kerem'in gol atmasını eleştirmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Adam işini yapıyor. Profesyonel futbolcu. Ki yani Fenerbahçe belki de alamayacak Kerem'i. Yine bir şey olacak. Yine alamayacak. Kerem hiç olmazsa Şampiyonlar Ligi'nde Benfica'da devam eder hayatına. Bütün bunlar bir araya geldiğinde işte bazen yönetim istifa diyenlere çok abarttığını düşünenler oluyor. Bazen ya bu takıma destek verelim diyenler oluyor. Bunların hepsi oluyor ama yani şu görünen, gelinen nokta Benfica'ya eleniş biçiminden bahsediyorum. Benfica'ya elenmekten bahsetmiyorum. Benfica'ya elenebilir tabii ki Fenerbahçe. Belki de Galatasaray'da olsa elenirdi. Bu çok önemli değil. Şu anda elenme biçimi, şu anda bile bile lades. Bunu konuşuyoruz. Bunun şekli şemali çok kötü. Göstere göstere. Mourinho, bilemiyorum şu anda ben çekim yaparken basın toplantısı da yapacaktı. Daha henüz yapmamıştı. Ne diyecek? Ama maçtan önceki basın toplantısında bayağı net yönetime salladı. Çok net bir şekilde salladı. Aslında hep imalı konuşuyor. Yani sezon başladığından bu yana. Ama yani şunu görüyorum ki özellikle Rangers maçından sonra, Galatasaray maçından sonra, kupa maçından sonra da yönetimle Mourinho arasındaki ilişkiler geçen yılki o balayı havasından uzakta. Sıkıntı var yani. Belki bunda şeyin de alakası vardır. Marco Branca'nın gidişi, Devin Özek'in gelişi, belki bu da Mourinho'yu rahatsız etmiş olabilir. Bilmiyorum. Ama hani meşhur Rus atasözü var ya, genelde ülkelerin Rusya ile olan ilişkileriyle ilgili kullanılır. Eğer şudur o. Bir ayıyla dans ediyorsanız o dansın biteceği zamana ayı karar verir. Siz eğer Mourinho'yu göreve getirmişseniz, Mourinho ile çalışıyorsanız Mourinho'yu kızdıramazsınız. Mourinho'yu kızdırdığınız andan itibaren o sizin rakip takımı ya da hakemleri iğnelediğinde, onları ne diyelim yılan gibi soktuğunda diliyle hoşunuza giden o tarzı sizi vurmaya başlar. Sizi sokar yılan. Şu anda Mourinho'nun yaptığı da bu. Ve öyle bir tazminat var ki bu tazminatı vermemek için kovamazsınız da. Yani verdiğiniz anda, kovduğunuz anda o tazminatla baş başa kalırsınız. Çok büyük bir şey bu. Yani gelinen noktada Fenerbahçe yönetimi uzun süredir Garip kararlar veriyor. Belki bir şeyler düşünerek kararlar alıyor ama bunların sonucunda ortaya çıkan sonuç Fenerbahçe adına hayırlı bir sonuç değil. Bunu bugün herkes biliyor ki Fenerbahçe turu atlasaydı, Şampiyonlar Ligi'ne gitseydi Galatasaray'dan daha fazla hoş geldin parası alacaktı yerinden dolayı. Fenerbahçe bunu kaçırdı. Tekrar söylüyorum, Benfica'ya elenmesi değil sorun. Benfica'ya elenebilir Fenerbahçe. Benfica Şampiyonlar Ligi'nin gedikli takımlarından bir tanesi. Ama bu elenişin şekli, bu elenene kadar yaşananlar Fenerbahçe'nin Benfica'yı eleyebilecek bir kadroyu tam anlamıyla oluşturamaması ve belki de ilerleyen haftalarda oluşturacak, belki de oyuncular da gelecek. Ama Şampiyonlar Ligi adına, Şampiyonlar Ligi'ndeki gelirler adına, o Şampiyonlar Ligi müziğini Benfica maçlarından sonra da duymak adına Fenerbahçe'nin elinde çok büyük bir sıfır var şu anda. Ve taraftar belki de geçmiş yıllardan çok daha ciddi şekilde karamsar. Yani geçen yıl Fenerbahçe Lille ilk önelemesi, yani bu playoff'tan önceki turunu da yenilmişti, elenmişti Şampiyonlar Ligi'nde. Fenerbahçe hem de çok da iyi performans göstererek uzatmada yediği bir golle. Ve Fenerbahçe taraftarı o kadar karamsar olmamıştı. O kadar nasıl diyeyim ah vah yapmamıştı. Orada da kaçmıştı fırsat. Ama diğer taraftan daha takımın yeni kurulmakta olduğunu, yeni bir hoca geldiğinin farkındaydı herkes. Hala bir iyimserlik vardı. Bugün Fenerbahçe playoff'ta Feyenoord'u da görkemli bir oyunla yendikten sonra playoff'ta Benfica'ya 0-0 ve 1-0'la kaybetti. Ama sahada oynanan oyun ve yönetimin şu ana kadarki takımı belli bir noktaya getirme konusundaki tavrı ve de Mourinho'nun yönetimle inatlaşır halde olması Fenerbahçelilerin moralini bozuyor ve önümüzdeki haftalara, geleceğe çok da nasıl diyelim iyi gözle bakmıyorlar, iyimser bir gözle bakmıyorlar. Ve bu eleniş, tekrar söyleyeyim, geçen yıl bir önceki turda Lille elenmiş olmasından daha fazla Fenerbahçelileri üzdü. Daha fazla yıktı şekliyle. Kerem Aktürkoğlu olayıyla. Çok çok acayip yani Fenerbahçe'de sıkıntının çok büyük olduğunu görüyorum. Bunu sadece sahada şu var bu vardan bahsetmiyorum. Sahadaki takımı şimdi 2-3 transfer gelince belki Fenerbahçe daha iyi olacak. Ligde daha iyi maçlar çıkarmaya başlayacak.
Ama sorunun o olmadığını görüyorum. Yani Fenerbahçe yönetiminin hiçbir şeyi tam zamanında ve doğru şekilde gerçekleştiremediğini görüyorum. Böyle bir sıkıntı var Fenerbahçe'de şu anda. Ha bu şu demek değil yani başkası seçilirse her şey mükemmel. Bunu bilemeyiz yani. Bunu bilmek mümkün değil. Ama Fenerbahçe yönetimi bugüne kadar yaptıklarını aynen yapmaya devam ediyor. Ama bugüne kadar onları yaparak futbol aklıyla bir yere varamadı. Bir sonuç alamadı. Şimdi de bu şekilde başlamış oldu sezona. Ve hocasıyla kavgalı olarak yönetim başlamış oldu. Dediğim gibi basın toplantısında ne dediğini bilmiyorum. Ne diyeceğini ya da Jose Mourinho'nun. Ama şu anda görünen Fenerbahçe'nin ayıyla dansı devam ediyor. Ve Fenerbahçe bu dansı, Fenerbahçe kulübü bu dansı istediği zaman bitiremeyecek. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Evet, bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve altına değerli yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Ve abone olmayanlar lütfen abone olun. Hoşça kalın.